Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi teknik e, oluşumu beğendiğim birkaç tane şirketi paylaşmaya çalışacağım. Keza önümüzdeki zaman dilimi içerisinde e, fiyatlarının ciddi anlamda yükselebileceğine inandığım e, aslında bir sektörden bahsedeceğim bu yenilenebilir enerji anlamında. O yüzden e, bu şirketler benim için e, önem arz ediyor ve e, uzun vadeli yatırımlarda aslında yatırımcılarına hala ciddi anlamda performans e, gösterebilecek, e, yatırımcısına ciddi anlamda para kazandırabilecek e, şirketlerden e, bir tanesi şu an karşımızda C V Enerji. C V Enerji burada e, temel analiz verilerine hiç girmeyeceğim. E, çünkü e, takip edenler zaten bilir ama bugün itibariyle teknik oluşum e, nasıl olmuş? E, aslında e, yükselme sinyallerini bize nereden veriyorlar? E, bunu bir anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle H A P Ekenoğlu indikatörümüze baktığımızda indikatörümüz günlük anlamda tarihi zirvelerini geçtiğini görebiliyoruz. Hatta şöyle bir oklu işaret çizdiğimde şöyle yükselen kanalın içerisinde hareket ettiğini burada net bir şekilde görebiliyoruz. Keza burada indikatörümüz şuradan itibaren yükseliş kanalının içerisine girip hareket ederken hisse senedi fiyatımızda da aşağı yönlü hareketler söz konusu olmuş. Ee, biz burada e, ne diyoruz? Evet, burada e, küçük yatırımcı satır, satarken e, balinalar burada ciddi anlamda mal topladıklarını görebiliyoruz. Ve günün sonunda da baktığımızda aslında hala e, hissemiz e, ciddi bir performans sağlamış değil. Yani takasa baktığımızda, para girişinin yönüne baktığımızda, balinaların pozisyonlarına baktığımızda aslında şirket hala bir hareket etmiş gibi değil. Şimdi burada takip edeceğimiz aslında çok bir önemli bir veri yok. Sadece iki yüz seksen beşin altında kapanışlar aşağı yönlü yapmadığı sürece bu şirketi uzun vadeli olarak taşımak mantıklı olacak mıdır? Mümkündür, olabilir. Çünkü burada göstergelere ve teknik oluşumuna baktığımızda aslında şirketin şu an itibariyle beş yüz seksen T L ve altı yüz T L'lere kadar gidebilecek bir performansı olduğunu söyleyebiliriz. Burada güzel bir oluşum var. Kısa vadede bir tobo görüntüsü var. Bu tobo kırılımı iki yüz yirmi yedi, sen buna iki, pardon üç yüz yirmi yedi, sen buna üç yüz otuz de, üç yüz otuzun üstünde kapanışlar geldiği an itibariyle artık burada tamamıyla işimiz yükseliş trendine girmiş olacak ve bu yükseliş trendiyle beraber şirket Hatta iki yüz otuz beşin üstünde kapanışlar yapması halinde hisse senedimizde, e, hisse senedi fiyatımızda ciddi anlamda yükselişler, hızlı ve agresif yükselişler görebilmemiz an meselesi olacaktır. Keza takasta da topladıklarını görebiliyoruz. Paranın yönüne göre de baktığımızda bunu anlayabiliyoruz. E, şirketin desenine baktığımızda da ciddi anlamda bir toparlanma olduğunu görebiliyoruz. Daha önemli bir şey söyleyebiliriz bakalım. E, altı saatlik grafiğe baktığımızda bu teknik oluşum elbette e, güzel. altı saatlik grafikte de aslında tarihi zirvelerini görmüş. Yani hisse senedi fiyatımız dört yüz yirmileri görmüş. Artık yavaş yavaş şirket dört yüz yirmi üçlü, beş yüzlü ve beş yüz seksen yedili rakamları görmek için yoluna devam edecektir. O yüzden mutlaka ama mutlaka herkesin elinde olması gereken bir şirket olarak karşımıza çıkıyor diyorlar analistler. Ben demem. Benim öyle bir şey deme hakkım yok. Öyle bir tecrübem yok. Öyle bir bilgim yok. Haddimizi, hududumuzu biliyoruz. Şimdi bir diğer şirkete de bakalım. Yani burada yenilenebilir enerji şirketleri gerçekten güzel performans sağlayabilirler. Keza onlardan bir diğeri de Birleşim'dir. Birleşim Mühendislik de burada uzun vadeli grafiğine baktığımızda aslında bu şirketin kaç T L'lere gidebileceğini net üç aşağı beş yukarı anlayabileceğiz. Ve keza burada şöyle hemen bir yükseliş kanalı çizdiğimizde şöyle birinci temas, tamam mı? Şöyle birinci temas, ikinci temas ve belki de buralardan bir yerde üçüncü temas gerçekleşebilme olasılığı vardır. Şimdi neye dayanarak söylüyoruz? Daha önce yapmış olduğu hareketine göre baktığımızda aslında bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Peki sadece bu grafik desenine göre vererek mi yüz T L'ler görülebilir diyorsunuz? Hayır. Şirket zaten her yıl ortalama üç kat dört kat büyüyor. üç kat dört katlık büyümeler olduğu sürece de bu şirket bu grafiksel çizimi e, yapmaya devam edecek gibi duruyor. Şimdi burada baktığımızda kanalımızı çizdik. Düşen kanalımızı tekrar çizmeye çalışacağız. Burada düşenimiz kırılmış. E, gayet güzel bir oluşum. Bu oluşumun sonunda e, gülen taraf her zaman küçük yatırımcı olmuş bugüne kadar. Bugünden sonra da büyük ihtimalle uzun vadeli yatırımlarda birleşimin ciddi anlamda performans sağlayabileceğini göstereceğiz. Şimdi biraz daha detaya ineceğiz. Takasın yönüne bakacağız. Paranın yönüne bakacağız. Bu şirketler önümüzdeki zaman dilimi içerisinde nasıl bir hareket e, yapabilme ihtimali var? Simülasyon çizimine bakmaya çalışacağız. Burada da kırılım gerçekleştiğini görebiliyoruz. Keza burada olduğu gibi. Hatta şöyle yapayım sizlere.
Buradaki desenin aynısını yapma ihtimali söz konusu olabilir diyoruz. Evet, kırılım sonrası rally, kırılım sonrası rally. Hemen onu da yazalım aslında. Kırılım sonrası rally. Bunu da on iki değil de on bir yapsak gayet güzel. Bunu bu değil de açık böyle yapsak gayet güzel. Bir tık daha kısaltabiliriz. Bunun aynısını kopyalayıp yapıştırdığımızda, şu desenin aynısını aslında aldığımızda bunu biraz daha net bir şekilde anlayabilme ihtimalimiz söz konusu olacaktır diye düşünüyoruz. Elbette burada geri dönüşler söz konusu olabilir. Geri düşüşlerde alım yapılabilecek noktalardan bir tanesi yirmi bir otuz dört, ikincisi şurada, burası daha muhtemeldir. yirmi üç seksen dört seviyeleri görülebilme ihtimali olabilir ve burada günün sonunda yüzde seksenli doksanlı rakamlar görülebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bunlar da en az bir buçuk yılı kapsayabilme ihtimali de söz konusu olabilir. Bazı mesela grafiksel olarak çiziyorum hocam. Bu grafiksel çizim tahmini olarak ne kadar sürer? Yani bu yüz T L'lerin gelebilmesi için en azından bir, bir buçuk yılı gözden çıkarmak gerekiyor. Elbette üç aylık süre zarfı içerisinde de gerçekleşebilir. Yani şirket beş yüz milyon T L seviyesinde bir iş anlaşması yapar ise, e, bu hedefin daha kısa vadede, belki bir ayda, belki iki ayda, belki de üç aylık süre zarfı içerisinde gerçekleşebilme ihtimali söz konusu olabilir. üç, altı, dokuz, üç kattan fazla bir potansiyel barındırabilme ihtimali söz konusu elbette ki olabilir. Bir diğer şirketlerimizden bir tanesi Smart Güneş Teknolojileri. Ee, bunlar da yine aynı desen aslında birleşim için söylediğim ve söyleyeceğim her şeyi, e, Smart Güneş Teknolojileri için de söylüyorum. elli beş elli, elli otuz, kırk yedi virgül elli, e, seviyesi destek bölgesi, yani alım bölgeleri gelir ise, e, yukarıda da yüz bir T L ederimiz var. Bir de birleşimde paranın yönünü söylemeyi unuttuk. Hemen o tarafa da doğru geldiğimizde aslında paranın yönünü net bir şekilde anlayacağız. Şimdi günlük bazda baktığımızda aslında henüz böyle tarihi zirveleri geçmiş değil. Yani şimdi mesela, e, bir Galata Wind gibi bir oluşum olsaydı ben derdim ki evet arkadaşlar hemen yarın başlayacaktır. kırk dörtlü kırk beşli garanti. Ama şu an takasına baktığımızda bir üç dört gün daha ömrü var. Yani bir, belki bir haftalık ömrü daha var. Bu bir haftalık keza ben en sonunda Twitter'da paylaştığımda sanırım ne dedim? sekiz Ocak mı? sekiz Şubat mı dedim? on Şubat mı dedim? Öyle bir şey. Hafta sonları çıkart. Yani bir on günlük süre zarfı içerisinde hareketine yavaş yavaş başlaması gerekebilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama aşağı doğru geldiğimizde de zaten nerelere temas edebileceğini bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Yani yirmi üç seksen dörtler, e, bulunmaz nimettir. Buralara gelir ise mutlaka malı ben kendi adıma söylüyorum dolduracağım.
E, ve bu süre zarfı içerisinde de güzel hareket yapabilme ihtimali var. Peki hocam burası e, tarihi zirveyi aşılmamış, sen diyorsun ki e, paranın yönü yukarıdır. E, bunu neye dayanarak söylüyorsun? Bu veri akışı da elbette bizim için önemlidir. Keza altı saatlik grafikte baktığımızda, yani kısa vadeli e, ihtimaline baktığımızda aslında kısa vadede işler o kadar iyi ki şirket zaten tarihi zirvelerini gerçekleşmiş, pullback'ini yapmış, artık yoluna devam etmek istiyor. E, bu süre zarfı içerisinde de baktığımızda aslında hisse senedi fiyatının e, düşer iken indikatörümüz yükselmiş ve tarihi zirvelerini geç gerçekleşmiş durumdadır. Gerçekleşir gerçekleşmez elbette ki buna tarih karar verir, zaman aralığı karar verir ve ben iki günlük grafiğe baktığımızda aslında hala yeteri seviyede güç toplamadıklarını görebiliriz. O yüzden uzun vadeli yatırımda henüz diplerdeyken, buralarda indikatörler aşağıdayken yavaş yavaş gelebilecek her seviyede özellikle yirmi üç ve yirmi birli seviyelere kadar mutlaka uzun vade için toplamak gerekiyor. Çünkü yüz T L, seksen T L, doksan T L'ler az uz bir şey değil. Smart güneş teknolojileri dedik, e, birleşim için söylenmesi gereken her şeyi aslında bunun içinde e, söyleyeceğiz. Burada iki günlük grafikte oluşum e, yine aynı şekilde güzel gözüküyor. Günlük itibariyle bir bakalım. Burada para e, takasımıza, burada kırılım, e, o da yine aynı şekilde kırılımını gerçekleştirmiş ama hala tarihi zirveleri geçmiş değil. Biz gönül isterdik ki diyoruz ki tarihi zirveler gerçekleşsin. O yüzden yani böyle olumlu bir kapı haberi gelmediği sürece e, bunlar e, yavaş yavaş e, haftalara, belki de bir, bir aylıka yayılacak bir mal toplama sürecini yaşayabilirsiniz. Her e, düşüşlerde alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Burada altı saatlik grafiğe de baktığımızda bakalım indikatörümüz bize ne söylemiş. altı saatlik grafikte de aslında şirket yavaş yavaş toparlandığını, şuradaki seviyeleri yani yetmiş üçlü seviyeleri gördüğünü görebiliyoruz. Bir başka şirketimiz GESAN. Bunu da açıkçası paylaştık ve teknik oluşumunu çok beğeniyorum. Bakın ben YouTube katılda da paylaştım. Henüz e, beklenilen hareketi yapamamış. Bunu yapmamasının asıl sebeplerinden bir tanesi elbette ki takasın, yani paranın yönü hala ciddi anlamda yukarı, yani o balinaların girişi yapmaması. Yani o balinaların girişi gördüğümüzde elbette ciddi anlamda fiyatını yüksek seviyelerde görebilme ihtimalimiz var. Ama ben buradaki oluşumunu çok beğendiğim için altmış üç yirmi altmış bir otuz seviyeleri geldiği sürece buralarda alım yapılabilme ihtimali söz konusu olabilir diyoruz. Yukarıda doksan dört virgül doksan yani doksan beş T L'lere kadar gidebilecek bir performans var. Burada dirençle karşı karşıya gelebilme ihtimali var.
Bundan sonra da bir geri çekilme, güç toplama evresi, sonra da yüz kırk altı T L'ler bizim için bulunmaz nimet olarak karşımıza çıkabilme ihtimali söz konusu olabilir. Benim en beğendiklerimden bir tanesi, özellikle e, katılda da paylaştığım şirketlerden bir tanesi. Burada kırılım gerçekleşmiş. Bu işlem hacmi gayet güzeldir. Burada şirket e, güç toplama evresinde yeni oyuncuları, yeni e, yatırımcılarını bekliyor gibi duruyor. E, bu süre zarfı içerisinde şirket nasıl hareket eder bilmiyorum ama yüz yirmi sekiz T L'ye kadar gidebilecek bir performansı olduğunu söyleyebiliriz. Burada da keza takasına baktığımızda günlük bazda da tarihi zirvelerini geçtiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Evet. Şimdi e, bir diğer şirketimiz olan e, Yeotek. Yeotek'e bir bakalım. Şimdi bir iki hafta önce dedim ki arkadaşlar, yani şura, şura, şu hareketi yapabilme ihtimali var ya. Şu hareketi yapabilme ihtimali var. Henüz takasımız e, böyle paranın gücü tarihi zirvelerini geçmiş değil. E, iki yüz otuz iki seviyesi kırıldığı an itibariyle elbette tarihi zirvelerine doğru hareket edebilme ihtimali var. Ama biz diyoruz ki yani şöyle iki yüz elli beş seviyesine bıraksalar, böyle bir, bir hafta bıraksalar, hisse yüz elli beşe gelse buralarda toplasak, yüz elli beş de olmasın, yüz doksanlarda yüz seksenlerde toplasak e, elbette güzel olur. Çünkü yukarıda üç yüz doksan beş yüz doksana kadar gidebilecek performansı var. Hocam her gün buradaki rakamlar değişiyor. Niye değişiyor diyecek olursanız. Çünkü her geçen gün buradaki destek ve dirençlerini değiştiriyorlar. Henüz hala böyle rally yapabilecek bir seviyede olduğunu söyleyemeyiz ama e, ne zamanki iki yüz otuz beşin üstünde kapanışlar gelir ise artık o zaman e, şirket e, rally sürecine girebilme ihtimali söz konusu olabilir diyebileceğiz. Şimdi bir diğer şirketimiz e, Kontrolmatik'e de bir bakalım. Yenilenebilir enerji anlamında bu da önem arz ediyor. Burada aslında e, bir kırılım gerçekleşmiş gibi duruyor. Hemen şuraya da bakalım. E, takasımıza da baktığımızda aslında paranın gücüne de baktığımızda e, burada tarihi zirvelerini gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. E, bizim e, artık böyle bu şirketin önümüzdeki zaman dilimi içerisinde aslında bakın şurada bu hareketi yapabilme ihtimali söz konusu olabilir. Hatta şu şöyle pardon, evet. Tam da şu hareketi yapmış. Aslında bir iki yüzün altına da düşürebilme ihtimalleri vardı. Yapmadılar. Keza bedelli ve bedelsiz açıklandı. Bu süre zarfı içerisinde şirkete güzel de bir para girişi gerçekleşmiş olacaktır. E, finansal anlamında şirketin sermayesi, işletme sermayesi biraz nefes alacak. E, çok önemli bir rakam mı değil. Daha yüz milyon bile etmiyor. Ama elbette e, para paradır yani. E, şirketin böyle kısa vadede hareketleri elbette gelebilecek seviyeler Teknik analize göre yüz doksan bir iki yüz bir T L'lere kadar geri çekilmeler söz konusu olabilir elbette. E, gelir ise de elbette ne yapmak gerekiyor? Değerlendirmek gerekiyor. E, ve yukarıda dört yüz kırk beşe kadar e, gidebilecek e, seviyeler e, mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.